Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şanssız Minecraftçıların ikinci bölümüne geldik. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen e, bloklarımızı patlatmaya gidiyoruz. Evet. İki tane düğme var. Onlara basalım. Buton. Aha. Anam. Burası neresi? Az önce biz soru işaretinin içindeydik. Şimdi anladım arkadaşlar. Oh my god. İnanılmaz bir şekilde çok güzel arkadaşlar. Ben böyle bir ev, villa mı ne? Kim yaptıysa eline sağlık dayı. Çok güzel yapmış. Ona telefon alacağım. Evet, burada. Oha arkadaşlar, ne kadar büyük bir yerdeyiz. Evet, tam karşımızda blok görüyorum. Doğru mu görüyorum? Bir bakalım hemen. Koşuyorum, koşuyorum. Oh my god. Evet, ilk bloğumuzu kıracağız. Ne çıktı? Kardan dayı. Kardan abi. Gel öpeyim bir tane ya. Çok özlemişim. Öpme, öptüm abimizi. Vallahi kardan abiler bir sürü çıktı. En nefret ettiğim. Ha, ölecek. T N T patlıyor. Son anda arkadaşlar biz kaçmayı başardık. Evet. Onu patlatmayın lan, evimiz güzel gidiyor. Arkadaşlar biz patlattığımıza onlar patlattı. Oğlum hep içerisi oldu. Allah belanızı versin. Adam benimle dalga geçiyor arkadaşlar. Duyuyorsunuz. Me. Evet, kalmadı blok. Orada bir tane bir tane blok blok, blok görmüştüm. Ne kadar şanssızız. Oha! Eşya büyütücüsü diye biliyorum ben. Ananın tövbe estağfurullah. Arkadaşlar hemen yine oraya gidiyoruz. İnşallah içerisi fırtına almamıştır. Yoksa videomuz orada biter. Nerede? Arkamızdaydı. Evet, ben şuradan gitsem içeri dalarım da. Hiç uğraşmayacağım. Ama arkadaşlar efsane büyük bir tane e, abimizin yaptığı bir tane villa. Dayı Allah, Minecraft'ı çıkaran ben elini öpeyim. Pocket Edition. Evet, kafayı gömeyim. Evet, insan bu kadar şanssız olabilir mi ya? Demek ki oluyormuş.
Artık Minecraft'ın bize şansı kalmadı. Evet, başka blok yok mu? Var var. Bir şey çıkmadı. Bu da öldü. Aa, şu bizi öldürebilir. Yaklaşmayalım bence. Evet, önceki videomuzda bu bizi öldürmeye çalışıyordu. Ve hep onun yüzünden ölüyorduk. Oh be, elma yiyeceğiz şimdi arkadaşlar. Evet, şu elmadan alalım bir tane. Yiyeyim. Evet arkadaşlar, dondurdum, çok özür dilerim. Evet, elmaları yiyoruz. Evet, en alttaki çok güzel bir şeye benziyor. Ok verelim. Kardan dayı öpeyim bir tane. Ya. İnsan böyle şanssızlık yaşıyor ya. Ya bu ne birader ya. Ya kafanı kırarım. Taş. Arkadaşlar düzgün bir şey çıktıysa yazın arkadaşlar, yazın ya yani. Arkadaşlar insan bu kadar şanssız oluyor mu? Artık oluyormuş yani. Yani ben benim şansım yok vallahi. Güzel bir şey çıktıysa ben tam görmedim çünkü her şey çok kötüydü. Yorumlarda yazın arkadaşlar, belirler oradan. Evet, oradan ne çıktı? Bu ne? Ben bunu anlayamadım. Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben büyütücü diye biliyorum. Eğer yanlış biliyorsam özür dilerim yani. Ya ben bu şanssızlığın tam elinden öperim. Arkadaşlar yüzde sekseni tabi biz kırmadık. T N T'ler, köylüler, hamsiler falan kırdı. Kardan adamla şey kavgası. Lütfen izleyelim bir tane. Bak kafaya bakıyorlar. <laughs> Ne oldu lan? Önceki bölümde bize vuruyordun sen. Ben de vuracağım. Kar topu atacağım ona.
Evet, başka blok kaldı mı? Evet, başka blok kalmış arkadaşlar. Çok. Bugün herhalde biraz şanslıyız. Şanslı değiliz. Yorumlarda yazın, anlayalım. Oo, çiçek aldı bize bir tane, görüyorsunuz elimizde. Oha. Kesinlikle bu şanssızlıktı. Tren yolunu ne yapacağız birader? Evet, ya su kırıyordu ya da bu şey kırıyordu arkadaşlar. Evet, orada da bir tane var. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Özür dilerim, bölmek zorundaydım. Evet, blokları kırmaya devam ediyoruz. Son iki tane blok kaldı gibi görüyorum. Evet, yukarıdan su damlıyor, görüyor musunuz? Çok güzel. Evet, şanssızız. Bugün çok şanssızız. Hep aynı şey ya da farklı şey ya da kötü şey çıkıyor. Ah. Biz bunu ne yapacağız birader? Evet. Evet, su, su çok zorluyor. Evet, blok kaldı mı diye araştırma yapacağız. Köylü abiye bir soralım. Eğer köylü bulursam soracağım. Evet. Büyük ihtimalle kalmamıştır ama kaldı diye. Um, olmuş yani umut. Evet, şu köylü abinin yanına gidelim. Soralım. Evet. Allah! Allah! Arkadaşlar, bilerek yaptım çünkü burada videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.